Subhanallah, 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 subhanallah.
Hadi mi ya? Babam kahvenin önünde bas bas bağırıyor. Böyle bütün mahalleyi de toplamış. Bir sürü bir sürü arabalar falan gelmiş. Vallahi sallanmasınlar, yeminle basarım giderim dedi. Hadi.
Peki geldik geldik. Bitmedi ki bunun süslenmesi. Hadi bakayım. Hadi. Hadi yürüyün.
Vay be Recep'im. Yıllar ne çabuk geçti ha. Senin olan lisanslı oldu, geldik izliyoruz.
Vallahi senin sayende kardeşim, yemin ediyorum. Senin verdiğin akıllar olmasa bizden hiçbir şey olmazdı.
Estağfurullah.
Çocuğa 260 milyon maaş bağladılar biliyor musun?
Maşallah, maşallah.
Bu başkanın oğlu var ya, başkanın oğlu. İstanbul'da olan. Babam kesin seni satar demiş Beşiktaş'a. Yani burada durması yok yani, direkt İstanbul'a gidiyor artık.
Hadi inşallah.
İnşallah. Gelen transfer parasıyla İstanbul'dan kral bir ev alırım. Mehmet'i alırım da topuk.
Ya Moskov ne diyorsun gene? Onlar senin ailen, bırakıp gitmek olur mu?
Ne ailesi be? Şuna bak. Daha kimseye çekemem, ben buradan gideceğim. Beyler, maçtan sonra kimse hiçbir yere gitmesin. Mehmet için meyhaneyi kapatıyorum. Ağzınızdan burnunuzdan gelene kadar için. Gel. Ya sen niye giyinmedin mal? Maç başlayacak. Alo.
Bu karının yüzünden hoca beni takıma almadı baba. Lisans misans yok dedi. Baban sözünü tutmadı, Narin'i okula göndermedi. Ben de seni takıma almıyorum dedi başkanın emriyle.
Yemedin, içmedin. Sen beni şikayet etmeye mi geldin lan? Seni eğer doğramazsam adam Bırak lan!
Moskov dur! Dur!
Seni öldürmezsem seni doğramazsam adam değilim.
Baba, hoca görecek baba.
Bırak doğursa görsün.
Hoca görecek baba, hoca görecek baba, hoca, hoca.
Narin. Narin. Narin dursana. Narin. Senin o meseleyi babamla konuştum. Onun başının etini yedim. O da...
İyi yaptın. Mehmet takımdan atıldı. Beni de okuldan alıyorlar. Şimdi babamla Mehmet bir olup birlikte kesecekler beni. Çok sağ ol gerçekten.
Dursana ya, ağlama, ne oldu? Bana da anlat.
Yok bir şey.
Maymun ettiniz lan beni. Maymun. 2000 yılındayız efendi, 2000. Bu oğlana Milenyum Mehmet adını takmayı biliyorsun ama kafan hala orta çağda. Bana bak lan. O kız okuyacak, anladın mı? İnadın yüzünden bu çocuğun geleceğini de mahvediyordun. Başkan Beşiktaş'ta görüştü, haberin var mı?
Ya eyvallah hocam, hayırlısı olsun. İyi olur inşallah da bu sümüklünün yani ne bileyim bütün kasabaya niye dert oldu anlamadım okuması ya bu kadar. Başkanın başka derdi yok mu yani? Bu adam iş yeri sahibi, kasabanın sahibi, kulübün sahibi, fabrikaları var. Başkanın benim kızımla ne derdi var ya? Sizin ne derdiniz var hocam?
Hiç kafan basmıyor değil mi? Geri zekalı. Sahipsiz mi bıraksaydık kızı? Tabii. Anlamazsın ki bunları. Bir de baba olacaksın. Bana bak. Bu kız için bütün kasaba, öğretmenleri, müdürü çalışıp çabaladı, senin karşında durdu. Niye durdu? Çünkü kız üstün zekalı. Senden yediği o kadar sopaya rağmen. Bana bak. Bu kız okuyacak. Eğer okumazsa bununla seni vurmaya şerefsizdir. Şimdi çık git. Sen bir yere gitme.
Kalıyor mu hocam ben takımda?
Erkek ol lan önce. Erkek. Aslında futbolda efsane olacak çocuksun ama tekisin. Bana bak. Bir daha bu iti benim karşıma getirmeyeceksin, oldu mu? Yakında seni seyretmeye gelecekler. Ama ben yapacağımı biliyorum. Babanın elinden bir senet alacağım. Kim için? Narin için. Eğer kıza bir daha yamuk yaparsanız o senedi bankaya vereceğim. Babanın donuna kadar alacaklar. Ha, babanın donu olmadığı için hapislerde çürür. Şimdi sen de git. İşinize geliyorsa yarın sabah kulübe gelirsiniz.
Ulan ne narinmiş arkadaş ya. Odasından çıkmaz yine de herkesi kafalamış. Hocası ayrı, başkanı ayrı. Bizim için kimse kılını kıpırdatmaz. Of, babamı nasıl ikna edeceğiz ya? Beşiktaş diyor hoca ya. Beşiktaş ne demek ya?
Hey! Kimsin lan? Kimsin?
Bırak. Gebertirim lan seni. Gebertirim. Gebertirim lan. Gebertirim seni. Rahat bırak beni.
Gebertirsin ha!
Rahat bırak beni.
Gebertirsin lan!
İstediğim yere gideceğim.
Seni gebertirsin! Şikayet edersin beni!
Babacığım ne olur. Allah aşkı için yapma Recep'im.
Bırakın lan! Hep senin yüzünden oldu bunlar zaten! Seni yemin ediyorum öldürürüm! Öldürürüm seni! Seni yemin ediyorum öldürürüm! Yemin ediyorum öldürürüm!
Dilenirim gene okurum ben. Eğer okula gitmezsem ölürüm. Ölüm çıkar bu evden.
Ölün sizsin o zaman! Öl! Allah belanızı versin hepinizi.
Mehmet!
Bana bak! Bana bak! Narin okula gidecek! Sen yarın kulübe gideceksin. Senet imzalayacaksın. Efendi olacaksın. Akıllı olacaksın. Ben Beşiktaş'ta oynayacağım. Ben Beşiktaş'ta oynayacağım. Ben Beşiktaş'ta oynayacağım. Akıllı olacaksın sen. Akıllı olacaksın, seni gebertirim.
Dur Mehmet. Dur Mehmet.
Recep! Bırakır bizi gider vallahi. Senin için bu evde kalıyor bu adam, görmüyor musun? Silme bizi yavrum, gözünü seveyim.
Hepinizin canı cehenneme be sus!
Kadının kızı baygın. Derdi zoru hala kocasıyla Narin'in. Kuzum kalk iyi misin ne olur.
Sana mı kaldı be? Benim kızıma sahip çıkmak. Artistliğin yetti artık. Kalk şuradan kalk. O benim kocam. Benim koynumda yatıyor her gece, anladın mı? Size halt etmek düşer. Defolun şuradan. Defolun gidin.
Ne oluyor be Hatice?
Erdoğan abi çık, sen de çık. Çık.
Hey Allah! Hey Allah!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.